Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün evde büyük bir koşuşturma var. Bunun sebebi bakın. Burada patatesimiz, menemenimiz, pişimiz. Bu köpek. Bu köpeği tanıyanlar zaten sahibini de tanıyordur. Evimizde misafirimiz var. Bunun sebebi arkadaşlar Amerika'nın en komik adamı, Türkiye'nin de en büyük stand-upçısı bizim evde şu anda. Gel.
Yok canım sende.
<laughs>
Yok canım sende, daha neler. Merhaba.
Fikası ile beraber.
Uş.
Zaten bakın arkadaşlar.
Uş.
Aynı videodaki gibi hiç rahat durmuyor. Tırdaki gibi değil bu arada. Tırda paso yatıyor, ön tarafa uyuyor. Bizim evde terör estiriyor, şuna bak. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim abi. Seattle'ı da sevdim. Bütün gece hayatlarına da katıldım.
Seattle'a ilk defa gelmedin değil mi?
Yani daha bu kadar kapsamlı gelmedi. Şu an Seattle'ı yaşadım. Burada kaldım. Öğrenci evinde kaldım yine.
Aynen, bakın etrafı öğrenci evi arkadaşlar.
Şimdi menemen yiyeceğiz. GoPro 13 mü?
Menemenimiz.
Çıktı mı lan 13?
Aynen 13 Çıktı, aldım direkt.
Nasıl, ne özelliği var? Ne farkı var? Şey mi çekiyorsun? Balık şey mi, gözü mü?
Yo, bunun normal lensi bu. Balık gözü felaket. Bir de onun ekstra balık gözü var. Yani buraya bir koysam şöyle her yer.
0.5 ve artı 0.25 yapıyor galiba.
Aynen felaket. Bu normali.
Şu an 1 mi?
Aynen normali bile çok şey. Bunu da çekiyorum.
Peki çözünürlüğü ne kadar?
Bu 5K'ya kadar çekiyor. 5K 30, 4K 60.
5K ama sen çekmiyorsun 5K değil mi?
Ben 4K 60 çekiyorum. Ama isteği atacaksam 1080 60 atıyorum.
Niye? Seni izleyen insanların zaten ekranı 1080'lik biliyorsun Türkiye'dekilerin.
Olsun abi, kalite tesadüf değildir ama.
Sen ne atarsan <laughs> Ver bir.
Nasıl dedim? Alayım abi.
Özlemişim, ben de eskiden GoPro kullanıyordum biliyor musun? Ve o kadar temiz bakmışsın ki şu şeye, yani adam bakmış daha doğrusu.
Lensine.
Değil mi?
Ay, ama sıfır da adam.
Nasıl güzel çıkıyoruz. Ben yine armut gibi çıkıyorum da her zamanki gibi. Baksana abi.
Ben de sevmiyorum. Bir garip çekiyor şöyle yaydığı için.
Çünkü ışığımız çok kötü. Mesela yani evin şey ama yok, fena da değil aslında.
Aynen.
Gerçi göreceğiz.
Evet tabii ekranda çok küçük ya.
Editte göreceğiz. Sizin bak mesela tavanınız çok iyi. Yerden yükseklik. Türkiye'de sen böyle bir tavan gördün mü hayatında?
Aynen yok.
Böyle bir tavan yok.
Yok.
Bak. Bak elimi kaldırıyorum abi. Yok yani böyle bir tavan. Bu ev güzel. Bir de diğer evde de vlog çekeceksin değil mi?
Aynen, yeni evimize gelin, zaten yeni videoları var. Bunu ondan sonra izleyecekler.
Tamam, bir de diğer bir evde de çekeriz.
Aynen.
Dersin ki ikinci eve de geldi.
Yeni eve de gelirsin. Seattle'a bekleriz zaten abim, artık buralardayız biz.
Eyvallah. Peki insanları bekliyor musun Seattle'a? Çok değil.
<laughs> İnsanlar, ben gideceğim ama gelirseniz kapımız açık.
Sen gideceksin oğlum zaten.
Çok gelmeyin yine.
Seattle çok uzak. Kimse burayı bilmiyor zaten. Nasıl gelindiğini bilmiyorlar. Washington deyince herkesin aklına Washington DC geliyor.
DC geliyor.
George Washington var ya.
Hı hı.
Yani Father of United States.
Aynen.
Adamı o kadar seviyorlar ki iki tane eyalete vermişler. Demişler bir başkente verelim, yetmedi. Bir de demişler buraya verelim. Ama akla şimdi şunun gelmesi gerekiyor.
Seattle'da.
Neden buraya Washington demişler? Çünkü burayı cennet olarak görüyorlar.
O kadar ha. Ben bir senedir buradayım arkadaşlar.
Burada.
Bence cennet değil. Kim verdiyse bilmiyorum ama.
Bilmiyorum, Amerikanlar veriyor. Ben de bilmiyorum da yani. Tam şey muhabbet.
Başka herhangi bir şey lazım.
Bir şey lazım.
Da atar mısın?
Ben iyiyim. Minimum olarak.
Sana diyet yap.
Bende vardı.
Çıkmadan sonra soracağım.
Arkadaşlar garip bir şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum ama şimdi Anıl Güler'le Anıl abiyle bir şeyler çekeceğiz. Furkan her şeyi bahçeye boşalt alırız. Şimdi bir arabayı temizleyeceğiz. Arabaları çekeceğiz. Video falan yapacağız. Videoyu Instagram'da Enoyollarda da Anıl abi de kendi hesabında paylaşıyor arkadaşlar. Gidin oradan bakın ne varmış ne yokmuş diye. Arabaları şimdi alacağız, çekeceğiz. Klip gibi bir şey yapacağız ama çok komik bir şey olacak. Geçiyoruz oraya. Arabayı bir boşaltalım. Böyle arkadaşlar şimdi tiplere bak. Herkes böyle saçma sapan giyindi. Emir, ben, diğer Emir.
Honda kimin?
<laughs> Benim abim ya.
Bununla mı gidiyoruz?
Aynen iki araba yapacağız. İkiye doluşacağız. Şimdi böyle birleşiyoruz arabaları. Burada her türlü arabadan var. Geçeceğiz. Videomuzu çekeceğiz. Ha, Anıl abinin köpeği burada arkadaşlar. Kendisi de orada. O da çekip duruyor zaten iki devre bakın. Seviyor böyle işleri. Bu lavuk da çok tatlı maşallah var. Aslan aslan. Aygır gibi şunun kaslara bak. Beraber gideceğiz böyle. Arkadaşlar geldik 7-Eleven'a. Burada çektik arabaları, çekiş park edişimize bak. Herkes bize bakıyor ne yapıyor bu salaklar diye. <laughs> Ondan sonra burada şimdi böyle mal mal dans edeceğiz. Dediğim gibi Instagram Anıl Güler, Anıl Güler
Kamera arkası.
Şimdi gel bir, gel bir Enes, gel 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 gel.
ve Enes Enoyollarda'dan bakarsınız.
Bak şimdi.
Arkadaşlar dışarıda sohbetimizi muhabbetimizi ettik. Videomuzu çekildik, yedik, içtik. Şimdi eve geldik, mangal yapacağız. Milyon tane malzeme aldık. Evde büyük bir Türk iş mangal yapacağız, takılacağız. Şimdi evdeyiz tekrardan. Bahsettiğim gibi evi topladık. Şu an etler falan yapılıyor ama işte görün Anıl Güler böyle birisi. Hiç çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Burada böyle yatıyor kendisi.
Vallahi.
Biz şimdi gideceğiz, ateşi yakacağız. Etler falan içeride yapılıyor.
Oğlum bir şey lazım mı lan şaka maka?
Kendisi bakın bir dedikten sonra söylüyor. Ya. <laughs> Yok abi hiçbir şey yok, her şey hazır.
Mangalın altında havalandırma var. Açık mı olması lazım, kapalı mı?
Köpeği yakacağız. Oha. Bu garip bir şeymiş.
Ha, direkt şöyle bir
Arkadaşlar bakın bu kömür böyle kendi kendine yanan bir garip bir şey.
alev fırlatıcımız olsa
Yani böyle yakıyorsunuz.
Yine mi?
galiba olmadı. Evet.
Ama gitti bir süre.
Bir ufak bir gitti.
Düşününce gelir o tekrar.
Yani düşünmüyorum onu şu an.
<laughs> Yo yo, gelmez artık.
Gelmeyecek, gelmeyecek.
Garip arkadaşlar. Teknoloji gelişiyor. Ben geri kalıyorum vallahi. Bilmiyorum böyle şeyleri. Arkadaşlar bakın sucuğumuza bakın. Furkan'ım ye bir tane sucuk. Ver kardeşim.
Ben üstümü değiştireyim mi? Senin videoya bari böyle.
Bakın arkadaşlar maşallah maşallah ustamızın elinden. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Ama alet çok iyi ya.
Alet çok iyiymiş.
Ustamız çok iyi, alet de
Çevirişi görüyor musunuz arkadaşlar? İşte usta yeteneği şöyle.
Estağfurullah.
<laughs>
Emir kardeşim varken hepsini o hazırladı.
Yok.
Bana gösterdi. Ben de yapmaya çalışıyorum.
Bu da burada yazık gariban.
Mütevazı olmadı.
He, tamam.
Seni sevmeyen kim ya?
Beni sevmeyenler
Adam Türkiye'den diyordur beni arkadaş ya.
Bir kişi var işte bir tane burada.
he o onun için yani bütün savaşın, bütün
Onunla ben samimiyet... Lan yok be ya.
Önemli biri demek ki yani bak.
bütün cengin onun yüzünden.
Ya yok be ya.
Bak adam çekiyor. Ben ağlıyorum mu bak çekiyor.
Kamera abi.
Ama mesele o.
Ya ona bunu geç, şu bir gerçek. Ünlü olan kimse insanlar sevmiyor Türkler.
Diyor sen seviyorsun.
Yani şey almıyor böyle.
Bunlar da seviyor.
Şey yapıyor.
Ne? Bu adam seviyormuş.
Çok mesela senin şeyin yok kanka yorumlara yazan ya bu
Gösterime gelecekmiş.
Benim haterım çok fazla.
ne anlatıyor ya. Heh, onu diyorum işte.
Dolu. Dolu haterım. Arkadaşlar herkes yer, içer, kalkar ve kocaman o sofrada tek kalırsınız ya. Öyle bir durum. Çok keyifliydi Anıl abi. Yine işte yedik içtik, tüm gün beraberdik zaten. Yarın da onları tekrar bırakacağım. Tırda zaten biliyorsunuz. Kahvaltı yapıp çıkacağız. Saatimiz 11'i geçti. Zaten hiç uyumadık dün. 5'te yattık. O da 10'da geri kalktık, takılacağız edeceğiz diye. Güzeldi, keyifliydi bakın. Dap dolu geçti. Güzel oluyor. Güzel insanlarla tanışıyoruz, sohbet ediyoruz. Sizler de gelirseniz benle, onlarla, onlarla yazabilirsiniz. Görüşürüz, konuşuruz, haberleşiriz. Bunu zaten tek video olarak yapmam. Hiçbir şey yapmadık. Sadece part part gösterdim. Öyle çünkü çok da videosal değil de kendi halimizde takıldık. Hep işte kendi içimizde sohbet muhabbet ettiğimiz için onları koymak istemedim. Çünkü özel şeyler de konuşuldu. Şimdi yatacağım, uyuyacağım. Sabah da kalkacağız. Zaten herkes gitti, herkes dağıldı. İşi biten gitti arkadaşlar. Ondan sonra da devam edeceğiz. Let's go. Arkadaşlar işte bakın. Kalktı gene bu Rıfkı. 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 Şunun şekline bakın. Dünyanın en korkunç köpeği ya. Böyle köpek mi olur? Canavar yemin ediyorum. Bu sokakta görsem yolumu değiştirir kaçarım. İşte Anıl abinin tırını almaya gideceğiz. Ondan sonra da kaçıp gidecekler. Çirkin şeyle beraber. Burası Fiko'nun yeri arkadaşlar. Zaten kendileri yaptılar. Yeni videoda görürsünüz gelirse. Burada böyle gidiyorsun abi. Tıp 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 tıp.
Aynen öyle.
İki yatağın mı var senin?
Tabii üst training'in yatağı, alt senin yatağın.
Çocuğun bir tane vardı.
Bak şunun büyüklüğünü görüyor musun? Senin yataktan daha büyük.
Aynen.
Bunu her gittiğin truck stop'ta yıkarsın duşa girmeden. Laundry'ler var. Oğlum ne çıkarsın? Bak yanında dayı var, komşularım böyle.
Aynen öyle.
Ha.
Senin mikrodalgan falan yok ama herhalde.
Ben kullanmadım mikrodalga zararlı diye.
Ha.
Ama fırınım var.
Ha, şu minik.
Buzdolabım var da bir yerden sonra olmuyor oğlum öyle. Onu yap bunu yap hepsi olmuyor yani. Heyecanlılarda mikrodalga oluyor genelde. Onlar kullanıyor. Aze maze veriyor işte şeyleri.
Bu ne, soğutucu mu bu?
O da klima.
Ya kendisinin yok.
Niye? Çıktın mesela Colorado'nun dağına. Arkanda var 40 bin pound. Hem klima 4'te açık hem de yük ağırken ne oluyor? Tır yoruluyor.
Araba.
Abi bunu açıyorsun. Mesela bak bunu fişi takılı değil. Şu beyaz.
Gerek yok ya.
Bunu açıyorsun abi. Fiko da burada mesela ya da burada. Bir veriyorum. Bu zaten hayvan gibi üflüyor. Veya gece yatıyorsun ya.
Hı hı.
Arkamda benim jeneratör var. Ben tırı çalıştırmıyorum.
Aha.
Jeneratörü çalıştırıyorum. Buraya veriyorum abi. Tak.
En iyisi.
Ya.
İyi bakayım abi. Ben geçiyorum arabaya. Bize gidiyoruz zaten.
Sen orada görüşeceğiz zaten.
Tamam. Görüşürüz.
Yani aslında sen geleceksin.
Şimdi ne yapacağız?
Ben Bilmiyorum, sen bana bir yer söyleyeceksin.
5 yıldız.
Ben bu çocuğu buraya getiririm diye.
<laughs> Gözlüğüm mü abi şu? Ne kadar çirkin bir gözlük.
Bana kalsa bırak. Biri verdi ya bana, bir Ömer diye bir eleman verdi. Bak.
Arkadaşlar Anıl abimizi bıraktık. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Bir çocuklara soracağım bakayım Anıl'ı beğenmişler mi beğenmemişler mi? Beğenmedilerse bu videoyu Anıl abi izleyecek. Onları özellikle koyacağım. Şimdiden uyarayım da. Arkadaşlar nereye geldiğimize dair herhangi bir fikrimiz yok. Sadece sandviç Ragnar Club. Valhalla Pork. Burada sandviçler. İçini seçeceğiz işte. Şimdi bakalım ne alacağız, bir karar verelim.
Ne yapayım ya?
Arkadaşlar ben böyle bir şey aldım işte. İçinde steak mi tek, charger, strawberry limonada 20 dolar para verdik. Bu dümdüz bir tane tost aldı, dişi çekildi.
Ben
Bu arada Amerika'da diş çekme kaç para?
çok para. Yaptırmayın, yapmayın, yaptırmayın.
Kaç?
500 dolar.
Bu da böyle bir şey aldı. Yani 20'şer dolar, bok gibi küçücük şeyler olsun. Karnımız doyacak. Yapacak bir şey yok. Onun dışında afiyet olsun bizlere. Bir de pink lemonade, pardon strawberry lemonade Kennywood'da çok içerdim. Deli gibi içerdim de sonrasında hiç içmiyordum. Görünce yapıştım direkt.
Nasıl?
Şu pembe şey ne moruk?
Bence güzel. Benden geçti. Kardeşim, Anıl abi hakkında ne düşünüyorsun? Kısacık anlat. Beğendin mi? Karakteri nasıl? İyi mi?
Öncelikle şöyle başlayayım. Ben çok tanımıyordum, izlemiyordum, bilmiyordum. Ama insan olarak gayet iyi bir insandı. Gayet neşeli. Böyle takılması güzel, eğlenceli bir adamdı. Bir daha gelmesini isterim. Bir daha buluşalım, gezelim, eğlenelim isterim. Gayet iyiydi yani.
Tüh harbi.
Baksana oğlum benim hala nasıl yiyor, nasıl çekiyor.
Yok Enes'im atma sen bunu. <laughs> Buraları kes. <laughs> Kanka şimdi şöyle. Anıl abi zaten yıllardır izliyordum ben, biliyordum. Ve işin garibi böyle videolardaki aynısı, bu kadar aynısı olması çok garip yani, hiç yabancılamadım. On numara adam yani.
10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz kaçar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.